Arkadaşlar herkese selamlar, iyi akşamlar diliyorum. Ee, bugün biliyorsunuz Gratis'te yüzde altmışlık bütün ürünlerde bir indirim söz konusu oldu. Elimde şöyle kocaman bir poşet var. Bakalım ben bu indirimden neleri tercih etmişim. Hemen başlayalım. Öncelikli olarak iki gün önce çekmiş olduğum videoda, iki gün önce mi bir gün önce mi hatırlamıyorum. Çok pudra sevmediğimi söylemiştim. Kendisiyle çelişen Merve. Ee, yalnız tabii ki de göz altlarıma pudrayı seviyorum ve genelde şuradaki saçım. Genelde göz altlarıma sabitleyici transparan pudra kullanıyorum. Like It markasının dokuz yüz doksan dokuz transparan ismi, ismindeki sabitleyici pudrasını tercih ettim arkadaşlar. Bu bir. Fişi unuttum rakamları yazmak için maalesef ki. Bugün gratis'e iki posta şeklinde gittim. Çünkü bir beklediğim ürünü daha sonrasında alabildim. Ürünün depodan getirilme süreci falan oldu. İkinci gittiğimde Bee Beauty'nin şu üçü bir arada saç setini denemek istedim. Hatta iki tane aldık bunlardan. Birini de ablama vereceğim. Bakalım bakalım nasıl bir şeymiş. Rakamı çok uygundu. Ee, bir de seyahat boyu olması bu tarz ürünler gerçekten çok kurtarıcı oluyor. Bir ya da iki günlük bir yere gittiğinizde yanınıza hemen kocaman şişeleri almak yerine ya da seyahat kapları doldurmak yerine çok mantıklı oluyor. Bu Bee Beauty'nin dediğim gibi şampuan, saç kremi ve saç sütü olan üçlü seti. Hemen yine tabii benim vazgeçilmezim yapışkanlı taşlar, inciler, bayılıyorum. Beyaz incim vardı, siyah incim vardı. Yansımalardan pek belli olmuyor ama hologramlı mor bir inci almışım Nascita'nın. Gerçekten bunları görünce kendimi tutamıyorum. Şu takma kirpikleri çok seviyorum. Bütün kirpiklerdense gerek günlük hayatta yeteri kadar gerek özel gün ve gecelerde bunların takımı hem daha kolay hem daha şık görünüyor bence. Nascita'dan şöyle iki tane takma kirpik almışım yine. Bunu da ikinci gittiğimde aldım. Görüntüsüne dayanamadım. Çok tatlı gerçekten. Yakın zamanda eğer e, sizin de herhangi bir yakın arkadaşınızın, kız arkadaşınızın doğum günü varsa ya da bence bu sevgililer gününe sevgili erkeklere duyurulur. Sevgililer gününe bir kadına e, alınabilecek çok güzel hediyelerden birisi. <clears throat> Açalım mı? Tekli videodan mı açalım? Evet. Bununla shorts çekelim. Çok güzel bir set arkadaşlar bu. <clears throat> Şöyle yine Eclipse'in fırça temizleme aparatlarından aldım. Bunun fiyatını hatırlıyorum. otuz dört lira gibi çok uygun bir fiyata düşüyordu gerçekten. Sizin de elinizde eğer, eğer böyle bir ürün yoksa, bende vardı ama daha minik böyle hani değişik, bu farklı bir versiyonu. Bunun arkası düz olduğu için lavaboya falan daha kolay yapıştırabilirim. Bendeki ürün öyle bir ürün değildi. Ee, bunu da almak istedim açıkçası. Çilek şeklinde olanını aldım. Bu markadan daha önce sizlere bahsetmiştim. Ee, Soho N Y C diye sanırım okunuyor. Almış olduğum fırçaları inanılmaz derecede kaliteli çıktı arkadaşlar. Ee, indirimdeyken de değerlendirmek istedim. Şu şekilde ve özellikle bu fırçaların vegan olduğu belirtiliyor bu arada. Ee, ve hassas ciltler için üretilmiş. Şu şekilde kısa uçlu, e, tam böyle glitter oturtmak için gözünüzün üstüne ya da yine göz altınıza far geçmek için detay bazlı çok güzel bir fırça. V yedi yüz yedi Liner olarak adı geçen fırçamız. Yine daha minik, bende bunun daha büyük e, boyutu var. Karıştırma fırçası olarak benim açıkçası kullanabileceğim bir fırça. Bu da V yedi yüz üçmüş arkadaşlar. Son olarak normalde çok kaş ürünü kullanmıyorum. Kaşlarımı çok doldurmuyorum. Ee, kaş asimetrisine sahibim maalesef. İki kaşım benim de her insanda olduğu gibi birbirinden farklı. Kaşlarımı doldurduğumda bunun çok daha göze battığını düşünüyorum açıkçası. O yüzden genel olarak benim sevmiş olduğum ürünler aslında şeffaf waxlar. Yalnız bu da hoşuma gitti. Bunları tabii ki de ister kaş fırçası, ister far sürebilirsiniz gözünüzün altına ya da üstüne. Ee, isterseniz eyeliner uygulayabilirsiniz. Ama ben ne olur ne olmaz elimde böyle ikili, bir ucu böyle taraklı olan, bir ucu bu şekilde olan yeni bir kaş fırçası olsun istedim. İndirimdeyken kaçırmak istemedim. Hemen devam ediyorum. Evet, bunun daha önce siyahını göstermiştim. Çok kadir kıymet değer bilinmesi gereken bir ürün arkadaşlar. Yüzünüzü bununla tuval gibi çizebileceğinizi pudralı ürünler için özellikle söylemiştim. E, bunu da tabii ki de yedekledim. Göz altına harika oturuyor. İnanılmaz yüz kontürleri gerçekleştirebiliyorsunuz bu pudra paflarıyla. Devam edelim. Beaulis'ten arkadaşlar Stick Eyeshadow Pencil almışım. Stick göz farları. Alttaki olan bordomsu bir renk. üç yüz kırk yedi Ruby Red geçiyormuş. Göz rengini daha çok ortaya çıkartacak olan bir ton olduğu için bunu tercih ettim. Tabii ki de grilere dayanamayız. Bunların hepsini sizlerle short videosu olarak zaten denemeli bakacağız. Bu da dört yüz dört Metallic Grey'miş.
Beaulis'in kalem farları. Hızlıca devam ediyorum. Yani bunu açıkçası kendime artık o kadar çok videosunu gördüm ki almak zorunda hissettiğim için aldım. Gördüğüm kadarıyla da başarılı ürünlerdi. Biz de beraber deneriz. Like It markasının şöyle üçlü ruj seti. Paketlemesi de çok şirin. Hemen devam ediyoruz. Evet, Romand. Romand'ten bir ürün almasaydım herhalde bilemiyorum yani. Sabahın köründe gittim. Glasting Water Gloss'larından arkadaşlar şeffaf parlak olanı aldım. Çift sıfır Meteor Track adındaki şu ürün.